Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, Arapçada fiil kipleri ve yardımcıları Vecdi Akyüz Hoca'nın eserinden çalışıyorduk. Seçenekli soru kalıbı demişti. Oraya geldik. Bilme ve inceleme anlamlı fiillerden sonra kullanılır. Ma, in, iza, kâne, em. Burada bakın ma olabiliyor, in olabiliyor, iza, kâne olabiliyor. Yine emle kullanılabiliyor diyor. Mesela tehakkaka araştırdı, in kunte et kat kumte bil ameli, senin işi yapıp yapmadığını araştırdı. Burada ma kâne, in kâne, izâ kâne. Burada da in kâne kullanılmış. İn kunte ne idiysen veya isen, kat kumte yaptı idiysen ve yaptıysan, bil ameli işi. İşi yaptıysan veya yapmadıysan gibi bir mana var. Fakat biz buna ne diyoruz? Yapıp yapmadığını, senin işi yapıp yapmadığını araştırdı. Tahakkaka in kunte kat kumte bil ameli. Seeleni bana sordu, in kuntu müdavimen fi diraseti. Eğitimime müdavim devam edip etmediğimi bana sordu. Seeleni in kuntu müdavimen fi diraseti. Fekkertu in kâne yecibu aleyye en ezura ebi. Fekkertu düşündüm, in kâne yecibu gerekip gerekmediğini düşündüm. İn kâne yecibu aleyye benim en ezure ebi, yani babamı ziyaret edip etmemem gerekip gerekmediğini düşündüm. İn kâne yecibu aleyye. İs'elu sorun, in kâne muallimuna meridan. Hocamızın yani muallimimizin hasta olup olmadığını sorun. İn kâne muallimuna meridan. Seeltuhu ona sordum. İn kâne seyeti gaden. Yarın gelip gelmeyeceğini sordum. İn kâne seyeti gaden. Tesaelna sorduk. İn kâne lem yüşahidna em lem yurid en yüşahidena. Evet. İn kâne lem yüşahidna. Görüp görmediğini sorduk. Yüşahidna bizi, değil mi? Bizi görüp görmediğini. Em lem yurid en yüşahidena. Yoksa görmek isteyip istemediğini sorduk.
Biraz karışık olmuş. Bilmece gibi kelimeli cümleler. La edri, bilmiyorum. İn kuntu etemekkenu minel huduri emla. Yani gelip gelemeyeceğimi bilmiyorum. Burada in kuntu etemekkenu minel hudur. Huduruna gelmek. Emla yoksa gelmeyeceğimi mi? Yani geleceğimi mi yoksa gelebileceğimi mi yoksa gelemeyeceğimi mi bilmiyorum. Hel te'alemu ma iza kâne ehuke fil beyt. Kardeşinin evde olup olmadığını biliyor musun? Burada da bakın ne kullanmış? İn değil de ma ve iza kullanmış. Hel ta'lemu ma iza kâne ehuke fil beyt. Kardeşin evde olup olmadığını biliyor musun? Allahu vahdehu, yalnızca Allah ya'lemu bilir. İza kuntu eltekihi ba'd. Yani bundan sonra görüp görmeyeceğimi. Elteki yani burada hani buluşup buluşmama gibi mana anlatıyor. Ba'd ise artık manasında. Artık onu görüp görmeyeceğimi yalnız Allah bilir. Burada da iza kuntu kullanmış. Deyimleşmeler, kâne ile oluşmuş çeşitli deyimler vardır diyor. Kâne ve kâne. Bir varmış bir yokmuş veya bir zamanlar veya olan olmuş, şu olmuş, bu olmuş. Kâne ve kâne. Kâne fî kadîmiz zaman, eskiden varmış. Kâne ma kâne, bu çok kullanılıyor. Kâne ma kâne, olanlar oldu gibi. Başından şöyle bir şey geçti. Kâne ma kâne. Ma kâne ve ma lem yekun, olanı olmayanı. Ma kâne ve ma lem yekun. Ve leallehum kânu yehuzûnel mâle. Belki de parayı alırlardı. Min ulaike ve haulâi, yani şunlardan bunlardan alırlardı. Liyezkuru lehum, işte ne yapmak için? Onları anmak için. Minel neyi anmak için? Minel meathir. Minel meathir iyilikleri. Ve kâne ve mâ lem yekun. Olan olmayan, yani olan olmayan iyiliklerini anmak için parayı şundan bundan alırlardı diyor. Sümme lemma kâne min emril hakemeyni, sonra o iki hakem olayı işte lemma kâne olduğu zaman ma kâne fe erade Muaviye sarfe amelihi ila Mısır.
Muaviye çabasını Mısır'a yöneltmek istedi. Burada lemma kâne ma kâne, yani olanlar olunca, bu bakın buraya araya bir şey girmiş. Min emril hakemeyni bu girmiş ama kâne ma kâne olanlar olunca. Kâne fi kadîmiz zaman, eskiden varmış melikun fi Buhara. Buhara'da bir melik, bir hükümdar varmış. Burada kâne fi kadîmiz zaman, eskiden varmış. Kâne fi kadîmiz zaman, eskiden varmış. Raculun, bir adam, ismuhu Battal el Gazi. Battal Gazi diye biri varmış. Kâne ecva'a min zibin. Kâne ecva yani daha açmış. Min zibin, kurttan daha açmış. Sare dehalel emir fi haberi kâne. Eskidi, tarihe karıştı, modası geçti. Evet, sare fi haberi kâne. Evet, eskiye karıştı, tarih oldu yani. Kâne himaren feste'tene. Attan indi, iste'tene, eşeğe bindi manasındaymış. Kâne himaren feste'tene. Kâne kura'an sâre zira'an. Yani zayıftı, güçlendi. Yani nereden nereye? Yani zengin oldu gibi. Allah yürü ya kulum demiş. Kâne kura'an sâre zira'an. Sâre ila kâne. Bu da bakın öldü manasında kullanılıyor. Sâre ila kâne. Yani öldü manasında başka kullanımlar da var. Kâne'nin diyor üç olumsuz biçimi vardır. Ma kâne, leyse, lem yekun. Bunlardan özellikle son ikisini ayrı bir başlık altında ele alıyoruz diyor. Kâne feale, dili geçmiş zamanın hikayesi yaptıydı. Kâne tilmidu ketebel vacibe. Yani öğrenci ödevini yazdıydı. Kâne kat feale, bu da yapmıştı manasında. Kuntu kat ketebtul vacibe emsi, ödevimi dün yazmıştım. Kâne yef'alu, yapıyordu, yapardı. Kunna nektubul vacibe emsi, ödevi dün yazıyorduk. Evet. Kâne seyef'alu, yapacaktı. Kunna senehrucu minel medreseti müteahhirine. Yani okuldan işte geç çıkacaktık. Burada ise inkâne, izâkâne, feale yef'alu, bütün zamanların şart tarzı yaptıysa. İn kuntum ketebtumul vacibe. Bakın başta in var. Sonra kuntum var. Yine izâ ile de kullanılabiliyor diyor. İn kuntum ketebtumul vacibe. Evet, ödevi yazdıysanız. Üç olumsuz biçim var dedi. Lem yekun leyse makane. Ve şimdi leyse'ye geldi. Leyse yardımcı fiili yalnızca mazisi bulunan bir fiildir. Düzensiz bir çekimi vardır. İkinci sıranın sonundan itibaren lam ile sin arasındaki y düşer. Leyse, leysa, leysu, leyset, leyseta, lesne.
Cem müenneste lesne, leste sen değilsin. Lestuma, lestum. Burada bakın arada y düşüyor. Leyse'nin çekimi. Leyse, leysa, leysu diye bakın çekimi var. Muzarisi yok. Emri yok. Boşlukları iki fiili karşılaştırarak doldurunuz diyor. Kâne, ene için ne söylüyoruz? Kâne de kuntu. Leyse de lestu. Peki ente de kunte, leyse de leste. Enti, kunti, lesti. Kâne, leyse, kânet, leyset. Kânu, leysu. Kunna, lesna. Kuntum, lestum. Kuntunne, lestunne şeklinde söyleyeceğiz. Peki şimdiki zamanın olumsuzu. Şimdiki ve geniş zamanın olumsuz şekilleri için kullanılır. Leyse yef'alu. Leyse yef'alu yapmıyor veya yapmaz. Leyse yef'alu. Yardımcı fiil yukarıdaki gibi mazi, esas fiil ise merfu muzari olarak çekilir. Leyse yef'alu, leyse yef'alani, leysu yef'alune, leyse tef'alu, leyseta tef'alani, leyse yef'alne diye gidiyor. Leyse yezhebu gitmiyor. Leste terci'u dönmezsin. Lesna nektubu yazmıyoruz. Leste tenzuru bakmıyorsun. Leysu yezhebune gitmiyorlar. Leste tekulu yemiyorsun. Evet, burada la da kullanabiliriz. Yani leyse'yi burada hani kullanıyoruz ama bunu pek yani bu şekilde değil de bu la ile kullanıyoruz. Ama böyle leyse yezhebu dersek gidiyor değil gibi mana var. Gidiyor değil. Leste terci'u dönüyor değilsin gibi bir mana var. Evet, leyse yerci'u, leysa yerci'ani, leysu yerci'une şeklinde diğerlerine çekebiliriz. Leyse tilmizu yektubu derse, öğrenci dersi yazmıyor. Evet diye cümleler, örnekler vermiş. Şöyle bakalım. Leste tahduru ilel medrese, okula gelmiyorsun. Ve eleyse kat alimte, bilmiyor musun? Yine burada eleyse kat alimte yerine mesela daha doğru olarak eleste kat alimte desek daha doğru. Leste terci'u minel menzil, evden dönmezsin. Leste tenzuru minen nafize, pencereden bakmıyorsun. Leysu yezhebune ilel mektebe, kütüphaneye gitmiyorlar. Leste tekulü decacete fi hadel met'am, bu lokada tavuk yemiyorsun. Lestu el'abu kuretel kadem fil hadikati adeten, genellikle bahçede futbol oynamam. Lesna nektubul vacibe fil fasli adeten, ödevi genellikle sınıfta yazmıyoruz. Evet, eve geç dönmüyorsun. Leste terci'u ilel beyti müteahhiren, ödevlerimizi sınıfta yazmıyoruz. Lesna nektubu el Vacibe veya burada vacibatina da diyebiliriz. Fil fasli annem çarşıya gitmiyor. Evet, leyset tezhebu ümmi ile suqi. Bahçede futbol oynamıyoruz. Lesna nel'abu kuretel kadem fil hadika. Okuldan erken çıkmıyoruz. Lesna, değil mi? Lesna nehrucu minel medreseti mübekkirine. Kütüphaneden genellikle erken dönmem. Lestu erci'u minel mektebeti. Erken neydi? Mübekkiren diyeceğiz. O bayanlar eve geç dönmüyorlar. Lesne, değil mi? Lesne. Lesne ilel, burada o bayanları da söyleyebiliriz. Lesne haulâin nisa mesela öyle diyebiliriz. Fakat ona gerek yok. Lesne ilel beyti müteahhiratin. Çarşıya gitmiyorsunuz. Lestum tezhebune ile suqi dedik ve burada kaldık. Devam edeceğiz inşallah. Buluşmak dileğiyle. Hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.